Arkadaşlar merhaba. Şimdi size Xprime King Plus oyuncu koltuğumuzu tanıtacağız. Xprime King ve Xprime King Plus arasındaki fark nedir diye soracaksınız. Arkadaşlar Xprime King modelimiz ve Xprime King Plus modelimiz arkadaşlar. Xprime King ve Plus olarak arasındaki Plus kelimesinden de anlaşılacağı gibi artı bir fonksiyon yer alıyor. Artı bir fonksiyon Plus'ta nedir? Şöyle bir yakından çekelim. Ürünümüzde kullanılan kumaş, oturma alanı, sırt alanı komple fileli kumaş haline getirildi arkadaşlar. Yani vücudunuzun sırt ve oturma alanı olarak değdiği bölgeleri fileli kumaş olarak yaptık ve bu hava alan bir kumaştır. Terletme yapmaz arkadaşlar. Evet, bu da Xprime Standard King modelimiz arkadaşlar. Komple deri malzemedir. Sırt alanı, oturma alanı komple deri malzemedir. Şunu da söylemek gerekiyor aslında. Bizim deri olan Xprime King modelinde ciddi anlamda terletme yapıyor şeklinde çok ciddi geri dönüşler bugüne kadar almadık arkadaşlar. Çünkü kullanmış olduğumuz deri ve malzeme kalitesinden dolayı herhangi bir terleme sıkıntısıyla karşılaşmadık. Ama bu bir ön yargı. Çünkü genelde deri olan ürünler terletme yapar şeklinde ciddi bir şekilde piyasada böyle bir algı olmasından dolayı kumaş veya fileli kumaş neden üretmiyorsunuz ve bunun şiddetli talebinde bulunan müşteri kitlemiz mevcuttu ve biz onlara kulak verdik ve Xprime King modelimizin oturma alanı ve sırt alanını kumaş olarak gerçekleştirdik. Şöyle bir üç yüz altmış derece dönelim arkadaşlar. Ölçüler anlamında Xprime King Plus'ın Xprime King modelinden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Sadece fileli ve son gelen değişiklik ile sırt yastıklarımız çıkarılabilir arkadaşlar. Cırt cırtlı bir şekilde size gelmektedir ve çıkarılabilir şeklinde arkadaşlar. Ürünümüz gene yüz seksen derece geriye yatmaya sahip. üç D kola sahip. Metreyi alabilir miyim? Evet, gene sizinle bir ölçü bakalım. Şöyle bir ölçülerimiz. Sırt yüksekliğimiz arkadaşlar doksan iki santim arkadaşlar.
Oturma alanı genişliğimiz kırk üç santim arkadaşlar. Oturma alanı koldan kola komple genişliği yetmiş bir buçuk santim arkadaşlar. Koltuğumuzu en alt seviyeye alalım. En alt seviyede oturma alanı yüksekliğimiz kırk dokuz santim arkadaşlar. Arkadaşlar ürünümüzde kullanılan tekerlerimiz şöyle yakından bakmak gerekirse ağır yük tekerleğidir arkadaşlar. Kalın ağır yük tekerleğidir. Ve bu yüz altmış kilograma kadar rahatlıkla taşır arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz ayak kalın metal ayaktır. Hiçbir şekilde kırılma ve zedelenme yapmaz. Kolçaklarımız King modelinde de bahsettiğimiz gibi üç D kolçaklar, üst alanı şöyle yumuşak bir poliüretan yapıya sahip. Dirseklerinize zarar vermez. İleri geri, sağa sola ve yukarı aşağı özellikleri var. Arkadaşlar otururken örnek veriyorum masanızın yüksekliğini koydunuz. Mouse'la şu tarafta çalışıyorsunuz. Kolçağınızı kaldırıp sağ tarafa yapıp şu şekilde kolunuzu düz bir konuma alabilirsiniz. Bu da size daha rahat bir kullanım sağlar. Arkadaşlar benim boyum bir altmış dokuz. Ben şu an koltuk en alt seviyede ve benim ayaklarım yere sağlam bir şekilde basıyor. Evet. Yastık tam olarak boynuma oturuyor. Boyu biraz daha uzun olan kullanıcılarımız sırt bölümünü biraz yatırdığı zaman şu şekilde gördüğünüz gibi yukarı geliyor. Peki bunu neyi sağlıyor arkadaşlar? Hemen size bundan da bahsedelim. Şahan Bey buyurun. Boyunuz kaçtı?
bir seksen beş.
bir seksen beş. Arkadaşlar bir seksen beş boya sahip bir, bir adet Şahan Bey. Evet. Şahan Bey bu arada İstanbul mağaza sorumlumuz arkadaşlar.
Evet abi.
Bu şekilde
Şu an en dik konumda.
en dik konumda, ayakları yere sağlam basıyor. Boyun yastığı şu şekilde tam oturuyor arkadaşlar. yüz seksen derece yatıralım koltuğumuzu bir. Bunu da görelim. Tabii arkadaşlar ürünümüzün bir de esneme özelliği var. Şimdi esneme özelliği nedir? Ürünümüz multitilt fonksiyonla gelmektedir. Sağdaki kol, aş-, alttaki koldan bahsediyorum. Alttaki kol aşağı yukarı fonksiyondur. Soldaki kol geriye esneme fonksiyonudur arkadaşlar. Evet, soldaki kolu kaldırdığımızda,
Şöyle aşağı, şu şekilde yukarı.
evet, yukarı doğru yaptığımızda esnemeyi bir görelim hemen. Evet.
Şu şekilde bir esneme olayı oluyor arkadaşlar. Bu kolu aşağı indirdiğinizde eğer geriye yatmayı, yani sadece bel kısmını yüz seksen derece yatıracaksınız, en dik konumda kilitlemeniz gerekiyor. Kilitledin mi?
Evet, şu an kapalı.
Tamam. Şimdi geriye yat. yüz seksen derece. Çok güzel.
Şu şekilde arkadaşlar. Ön taraftan kalkma vesaire yapmaz. İçiniz rahat olsun. Yine kaldırmak için de kolu çekerseniz kendisi yukarı gelecektir. Bu şekilde.
Evet, kolçaklarımız üçte olduğunu söyledik. Sırt yastıklarımız şu anda çıkabiliyor. Hemen onu da gösterelim. Bir bel yastığımızı çıkartıp açılacak alanda otur şu an. Evet, gördüğünüz gibi ciddi bir alan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Xprime King Plus modellerimizde sırt yastığını da çıkarılabilir yaptık. Şu şekilde gördüğünüz gibi komple file kumaş devam ediyor. Terleme sorunu yaşayan veya oda sıcaklığı yüksek olan kullanıcılarımız için kesinlikle önerdiğimiz bir modeldir arkadaşlar. Ee, şu anda satış fiyatı bin dört yüz doksan dokuz nokta doksan kuruş olacak. Bunun sebebi kullanılan file kumaş arkadaşlar özel yapım bir fileli kumaştır. Yani bugüne kadar oyuncu koltuklarında çok fazla fileli kumaş kullanılmadı. Hatta hiç kullanılmadı. Bunun sebebi normal ofis koltuklarında kullanılan fileli kumaşın kalitesi düşük olmasından dolayı oyuncu koltuklarında yırtılma ve zedelenme yapıyordu arkadaşlar. Biz fileli kumaşı özel olarak ofisel olarak üretimini yaptırdık. Yani daha sert ve hava alan bir kumaş olarak yaptırdık ve hiçbir şekilde bu tip sıkıntı yaşamıyorsunuz. Winner modelimizde de altı aydır test ediyoruz. Hiçbir şekilde problem, hiçbir şekilde sıkıntılı bir geri dönüş almadık arkadaşlar. Ee, Xprime ile oyunların kazananı siz olun ve xprime nokta com nokta tr, ofisel nokta com mağazalarımızdan İstanbul ve İzmir mağazalarımız dahil olmak üzere deneyimleyebilir. İnternetten online alışveriş yapabilirsiniz. Tüm Türkiye'ye ücretsiz kargo ile arkadaşlar ürünlerin gönderimi yapılmakta olup şu anda aktif olarak peşin fiyatına tüm kredi kartlarına altı taksit imkanı yer almaktadır arkadaşlar. Dolgun boyun yastığı ve bel yastığı ile gelmektedir. Xprime ile çok daha uzun süreler, çok daha kaliteli bir oyun deneyimi yaşayacaksınız. Şimdiden başarılar.